Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Hocam bugün biz ne anlatacağız?
Bugün e, Hız Yayınları'nın yeni T Y T kitabını anlatacağız. Bugün yani konu yok gençler. Yeni bir kitap tanıtımı yapıyoruz.
Peki hocam bize bu kitabı biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki neden olmasın. Gençler bu yeni kitabımızda şöyle bir durum var. Konular baştan sona doğru tabii hepsi var ama düzeyleri güzel ayarlanmış. Temel düzey var, orta düzey var, ileri düzey var ve çok daha önemlisi iki bin on dokuzdan sonrası bütün T Y T soruları var gençler. Bu gerçekten güzel bir paket olacak. Yani sen temel düzeyde kendini bir özgüven sağlayacaksın. Orta düzeyde ne durumda olduğunu göreceksin. İleri düzeyde aa harika şeyler yapıyorum diyeceksin. En sonda da üniversite sınavında çıkmış olan o T Y T sorularıyla hesaplaşacaksın. Hepsi bir arada. Bunların ayrı ayrı bulmak yerine yalnızca o konuya ait T Y T sorularını, üniversite sınav sorularını görmüş olacaksın ve kendini çok daha iyisini geliştireceksin gençler.
Hocam peki biz bu kitaba nereden ulaşabiliriz?
Nereden mi? Valla benim elimde var bir tane. Ama tabii ki de <laughs> öğrencilerimiz nereden bulacak? Murat bunu en iyisini sen bilirsin herhalde.
Hocam o sizin elinizdeki kitap ama öğrenci, öğrencilerimiz nereden ulaşacak diye soracak olursak hocam bizim biliyorsunuz ki online satış sitemiz var.
Evet.
Onu hocam ben açıklama kısmına bırakıyorum. Arkadaşlarımız online satış sitesine girerek kitaba ulaşabilirler.
Evet gençler, temiz bir kitap gibisi yoktur. Ama içi tamamen boş kalmaması lazım. Bunları bizim doldurmamız gerekiyor. Buradaki örnekleri çalışalım ve kendimizi de geliştirelim gençler. Bu soruları yapalım ve başarıya doğru ilerleyelim gençler.
Hız Yayınları.